Antalya'nın Kumluca ilçesinde fırtına nedeniyle çok sayıda serada su baskını meydana geldi. Belediye ekipleri iş makineleriyle olası sel baskınına karşı kanalların tıkanmaması için çalışmalarını aralıksız sürdürüyor.
Antalya'nın Kumluca ilçesinde şiddetli yağmur ve fırtına seralar bölgesinde etkili oldu. Kumluca'nın Mavikent, Adrasan Yazır, Hacıevler ve Göksu mahallelerinde çok sayıda sera, ev ve iş yerinde su baskını meydana gelirken Kumluca Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri çalışmalarına devam ediyor. Kumluca Belediyesi iş makineleri kanallarda olası tıkanmalar yaşanmaması için köprü geçişlerini açık tutmaya çalışıyor. Jandarma ekipleri de vatandaşları olası sel baskınlarına karşı tedbirli olmaları için uyarıyor.